Allah Allah. Bu ne ya böyle? Her yerden bir arkadaşlık daveti geliyor. Yayında ben ve chat. <laughs> Net bir şekilde ya gerçekten. Anna ile chat, evet. <laughs> Ay, arkada dans eden kim?
Onunla oynamayı bırak Kayı. Birazdan kalkışa geçeceğiz. Lütfen arkana yaslan.
Sizin keyfiniz yerinde mi?
Seni hiç alakadar etmez.
Bu, vid- Bu videoyu izledik mi?
Taksiye mi bineceksin şimdi?
He, aha.
At da kepini, seni böyle mezun edenler utansın. At.
Hayır mı? İzlemedik. Tamam.
Bir dileğim var senden. Var lele var. Var lele var var senden var.
Yoğun ve yorgun geçen bir günün ardından eve geldim. Odama geçip üstümü değiştirdim ve yatmaya hazırlandım. Ama...
Uyudu mu? Tamam. Başlıyoruz.
Ben de hatırlıyorum niyeyse.
En ayık seçilen bölge hangisi? Trakya. Kaç harfli? Altı. Peki, ters çevir. Dokuz. Balı Galabi. Doğanın gömsa karşı dinatı Trakya.
Eee sana girdi.
Bunu izledik mi?
Can you stop being so cute?
Arkadaşlar kocamın götünü arı soktu.
Hayır, hayır, hayır,
Oy götü arıyor.
Ya arkadaşlar iğnesi içeride kaldı.
Orospu çocuğu.
Ya of, ben çok garip buluyorum bu, bunu.
Ya kıyamam arkadaşlar.
Götüm ayağım götüm.
Aa, ban... Ban yer miyim? Böyle bir şeyden ban yemem ya herhalde.
Dur açıklayabilirim. PlayStation dur. P S üç şahane olmuş be. P S iki dur. Hayır. Benim P S dört siparişim vardı da ne zaman gelir acaba? Bir saniye pardon. P S üç dur. Oha P S beş geliyor. Dur düşündüğün gibi değil. Abi P S altı muazzam olmuş ya.
J'ai dans le cœur la peur que tu t'en vas, l'horreur que tu t'en vas, j'ai si froid quand tu t'en vas.
Gelirse O çok iç, o çok içimde kaldı zaten.
Geleceğim.
Bir de abi en son konseyde şey demiştim. ee, bir süre yakın buralar size emanet.
Abi deli ya.
Ee, burada sizin yokluğunuzda işte başta Metin abi ufak
Wait, let me see your hands. Let me see your hands. It's not washing off.
It's coming off. It's coming off slowly.
It's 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 not washing.
It's starting to
It's not washing off.
<laughs> Sıradan biri gizlice bir şey yemeye çalışır.
Pulling out a coupe in a lot,
Ya bu şarkıyı nasıl böyle yaptınız ya? Allah aşkına onun tam versiyonu var mı? Ya ben bu videoyu hatırlıyorum abi, siz bize izlemedik diyorsunuz ama ben bu videoyu hatırlıyorum.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Abisinin amına koyayım lan.
Anayın.
Aa. Aga be. Ay çok kötü ya.
Cep telefonu düşmüş.
Evet, nasıl kaldırmıyorsun sen?
Kalkıyor hepsi onların.
Hadi bunu anladım. Nefes alamıyorsunuz, daralıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Bunu da anladım, konuşurken sesiniz gitmiyor. Eyvallah. Peki abi şu nedir ya?
Ya bunu izledik otuz Ağustos diyor. Nasıl izlemedik ya? İzledik, izledik. yüz kere yüz kere falan izledik. Sizin için bitireceğim.
Abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yazık ya.
Oku oku. Bildiğin bütün duaları oku. Yoksa düşer.
Baba.
Ya yazık ya.
Baba. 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 Bilmeseydim. Baba. Baba.
<laughs> Ya yazık ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Ya
Sus. Tamam.
Ya yazık ya.
Beyaz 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 beyaz.
Ne ne içer?
Ot.
Yazık ya. Vallahi yazık. Ben üzülüyorum böyle şeylere çok. Bu ne?
Yeah, I know. How did it go?
I